Onu mesul etmez. İkinci kardeşimiz diyor, hocam namazlarımı düzenli olarak kılamıyorum. Eyvah! Mübarek! Niye kılamıyorsun ya? Sebep ne? Bundan büyük işim mi var? Bugün şu saatte ikindiyi kılmayanın ikindiyi kılmaktan önemli işi mi var? 80 sene cehenneme gitme tehlikesi bir vakit namazı kasten bırakana, bu durumda bu insanın daha önemli ne işi olabilir? 80 sene yanmayı mı göze alacaksın? Hangi iş ondan önemli? Şimdiye kadar kopmadım namazlarımdan ama düzenli kılamıyorum diyor. Ey mübarek, düzenli yemek yiyorsun. Düzenli su içiyorsun. Düzenli uyuyorsun. Her işini düzenli yapıyorsun. Namaz böyle şey olur mu ya? Olmaz kardeşim, yapma. Yapma, yazık etme kendine. Çok büyük azaplar var yarın ahirette. Bakın bu Ali İbni Ebi Talib radıyallahu anh'tan rivayet edilen. Hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Men tehâvene bi salâti fe innallâhe teâlâ yuâkibuhu bi hamsi aşra ukûbe. Namazı hafiften alan, namaza bak namaz kılmayan demiyor işte senin gibi. Düzenli kılamıyorum diyenlere söylüyor. Namazı gevşekten alan kişiye Allah 15 ceza verecektir. Bu hadis-i şerifte altısı ölmeden evvel. Üçü ölürken, üçü mezarda, üçü mezardan çıkarken. Bak namazı gevşekten alanın başına gelecekler. Ölmeden evvel olacaklar. Allah'ın iyi kullarının ismi ondan kaldırılır. İyi kullardan sayılmaz. Ezrail aleyhisselam gelir, kötü kullara yaptığı muameleyi yapar. Bu çok zor bir şey. İkincisi, ömrünün bereketi kaldırılır. Bu hayatında yaşayacaklar. Ömrünün, hayatının bereketi kalkar. 100 sene yaşar, namazsız, hiçbir eseri kalmaz, hayrı bereketi olmaz. Ömrünün, hayatının, nefeslerin bereketini göremez. Öbürü oradan 20 sene yaşar, namazla yaşar, abdestle, Kur'an'la yaşar, çok büyük hayır ve bereketler görür. Sanki binlerce senelik yaşamış insanların kazandığından daha fazla kazanır. Bu ümmette ne cevherler var? Niye Kadir Gecesi verildi? Niye Kur'an bize indirildi? Çünkü bizim ömrümüz kısa, ecrimiz uzun olsun diye. Üçüncüsü rızkının bereketi kaldırır. Kazanır kazanır, hayrını göremez. Çok da parası olabilir, çok da stoğu olabilir, en zengin adam olabilir, bereket yok. Bu bereket ayrı bir şeydir. Bir yandan gelir, bir yandan gider, hala sıkıntı çeker. Öbürü asgari ücretten ondan daha fazla rahat eder. Namazın huzuruyla. Dördüncüsü, namazını tamamlamadıkça hiçbir hayrı kabul edilmez. Ey Ağustos sıcağında oruç tutan, aç susuz duran Müslüman kardeşlerim! Sen bu namazları kılmıyorsan bu orucun ne hayrını göreceksin? Borçtan düşer. Oruç ayrı bir borçtur. Namaz kılmıyorsan oruç tutma demiyorum sana. Yanlış anlama. O ayrı bir borç. Ama orucun bu kadar yan geliri var. Allah'ın Teala'nın cemali ziyaret var.
En ille savm fe innehu li ve nezibi. Her ibadetin sevabı, mükafatı var. Orucunki belirlenmemiş. Yani bildirilmemiş. Hepsi bildirilmiş, oruç bildirilmemiş. Rabbim buyuruyor fe innehu li, o ancak benim içindir. Ve necibi, mükafatı ben vereceğim. Ve necezâhu, oruçlunun mükafatı ben olacağım. Rızamı helal edeceğim. Cemalimi göstereceğim. E şimdi namazınla bunu tamamlamazsan ne olacak? Namazını tamamlamayanın diğer ibadetleri kabul olunmaz. Borcu düşer. Hani azap olarak azap edilmez oruçtan dolayı. Tuttu çünkü. Tuttu ama bu kadar orucun yan geliri vardı. Niye bunlardan mahrum oldun? Beşincisi, duası kabul edilmez. Ne buyuruyor Rabbim? فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ اِذَا دَعَانِ. Dua edenin duasını kabul ederim. Ama kullarım da benim davetime icabet etsinler. Çağırıyorum seni, gel Allah'a. Sen gelmiyorsun. O zaman duan makbul olmaz. Altıncısı, bütün Müslümanların duasından hissesi nasibi olmaz. Bütün Müslümanlar dua diyor birbirine, oraya kalmaz. Ölürken susuz ölür. Yedi deniz boğazına dökülse yedi deniz susuz kalır. Hiç harareti dinmez. Aniden ölür, tevbe fırsatı bulamaz. Bütün dünyanın demirleri, odunları, taşları boynuna, omuzuna bağlanmış kadar yüklü ve ağır vaziyette ölür. Kabre gelince kabri dar edilir. Kemikleri birbirine geçirilir. Kabri karanlık edilir. Meleklerin sualine cevap veremez. Mezardan kalkarken Allah'ın huzuruna karşıla çıktığında Allah'ı gazaplı bulur. O cehennemden fazla yakar. Hesabı muhasebesi zor olur. Allah'ın huzurundan hesap verildikten sonra dönüşü cehenneme olur. Ancak Allah affederse müstesna. Yani imanı olan tabii ki kurtarabilir tevbeyle, şefaatle. Ama namazsızlığın sonu imansızlığa kadar da götüren bir köprü olabilir. Allah muhafaza eylesin. Onun için namaza devam edelim, oruca devam edelim, Allah'ımıza itaat edelim, Rabbimizi zikredelim, ona şükredelim, Allah diyelim. Efendim böylece dünya ve ahiret saadetine erelim. Birbirimizi de haberdar edelim, iyiliği emredelim, kötülükten nehyedelim.